Her hikayenin sonu güzel bitmez. Yani birileri için güzel bitse de başkaları için öyle olmayabilir. Yola çıkma amacınızı unutabilir, kendinizi olmanız gerekenden çok farklı bir noktada bulabilirsiniz mesela. Henry için de öyle olmuştu. Kölelik ve zulüm canına tak etmiş, kendisini bir metreden ufak bir kutunun içinde 27 saatten fazla sürecek bir kargolama planı yapmıştı. Hikayenin asıl olayı bu adamın kendini sıkış tepiş kargolayışı olsa da ben farklı bir noktaya takıldım yine. Siz videoyu izleye durun, sonunda nereye takılacağınıza karar verirsiniz. Tabi hoşunuza giderse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Kendisini özgürlüğe postalayan adam Henry Brown, kutu anlamına gelen Box unvanını kazanmadan önce Virginia eyaletinin Richmond şehrinde sıradan bir köleydi. 1815 ya da 1816'da Virginia'nın Yanceyville yakınlarında bir yerleşim olan Hermitage'da doğmuş olabileceği tahmin ediliyor. Tabii kesin değil çünkü o yıllarda kölelere ait kayıtlar doğru düzgün tutulmuyordu. Çocukluğunu anne babası 3 erkek ve 4 kız kardeşiyle birlikte geçirmişti. Hepsi Richmond'un eski belediye başkanı John Barrett'in köleleriydiler. John Barrett 9 Haziran 1830'da öldükten sonra Henry, John'un oğlu William'ın tütün fabrikasında köle olarak çalışmaya başlamak üzere Richmond'a gitmek zorunda kaldı. Bu arada Henry'nin diğer kardeşleri, William Barrett'in metresi olarak tuttuğu kız kardeşi Martha hariç başka bölgelere gönderildi. 1836 yılında Henry Brown, farklı bir efendisinin kölesi olan Nancy'ye aşık oldu ve evlendiler. Artık bir köle olarak yuva kurabilmişlerdi. Çiftin 3 çocukları oldu. Dindar bir ahlaka sahip Brown ailesi 1. Afrika Baptist Kilisesi'ne katıldılar ve Henry koroda şarkı söylemeye başladı. Bu adamın sonradan sıradan birisi olmadığı anlaşılacak olsa da o dönem vasıflı bir tütün işçisiydi ve biraz para kazanıp ailesine bir yuva kurabildiği için oldukça şanslı sayılırdı. Henry ailesine yeterli geliri kazanmak, ayrıca Nancy'nin yani karısının sahibine onu satmaması için verdiği yıllık haracı denkleştirebilmek adına uzun saatler boyunca çalışıyordu. Fakat maalesef o yıllarda Amerika, kölelerin sıradan ya da normal ve huzurlu bir hayat yaşayabilecekleri bir ülke değildi. Ağustos 1848'de Nancy'nin sahibi anlaşmayı bozdu ve Nancy ile 3 çocuğunu Kuzey Carolina'daki başka birine sattı. Bu sırada Nancy 4. çocuklarına hamileydi. Onların bir aile olduklarını hiçe sayan bu zalimce muamele, sahiplerinin kölelerini duyguları ve sevgileri olan insanlar olarak görmediğini ortaya koymuştu. Henry ayrılığın acısı ile önce harap bir halde yas tutmaya başladı. Fakat sonra sıradan bir köle gibi kaderine boyun eğmeyi değil, bir kurtuluş planı yapmayı seçti. Önce koro çalışmalarından tanımış olduğu ve özgür bir adam olan James Caesar Anthony Smith'e başvurdu. James ise Henry'yi köleleştirilmiş işçilere ara sıra yardım eden, ayakkabı imalatçısı ve bir kumarbaz olan Samuel Alexander Smith ile tanıştırdı. Alexander Smith açgözlü birisiydi. Kendisi de köle sahibi sınıfından bir adam olmasına rağmen para karşılığında Brown'un bu yardım talebini kabul etti.
Sonrasında bu üçlü birlikte Brown'un kaçmasını sağlayacak yollar üzerine beyin fırtınası yapmaya başladılar. Henry kendisini Richmond'dan Philadelphia'ya yeraltı demir yolu ile taşıyacak bir sandığın içinde göndermeyi önerdi. Bu çok akla selim gelmeyen plan üzerinde fikir birliğine varsalar da yakalanma yahut kutunun içinden çıkamama durumlarında neler yaşayabileceklerinin de farkındaydılar. En azından Henry farkındaydı sanırım. Yeraltı demiryolu gerçek bir demiryolu değildi ve yer altında da değildi haliyle. Yani şöyle, köleliğin yaygın olduğu 19. yüzyılda yeraltı demiryolu, insanların kölelikten kaçmak için kullandıkları güvenli evler ve gizli yollardan oluşan bir güzergahtı aslında. Genellikle kölelik karşıtları, sempatizan bireyler ve özgür Afrikalı Amerikalılar tarafından işletilen bir dizi gizli rota ve güvenli evlerden oluşuyordu. Afro-Amerikan köleler tarafından özgürlüğe kavuşmak amacıyla kurulmuştu. Yeraltı demiryolu köleliğin olduğu her yere ulaşıyordu. Rotalar nehirleri, kanalları, koyları, Atlantik kıyılarını, nehir geçişlerini, yolları ve patikaları, kısaca doğal ve insan yapımı gizli ulaşım hatlarını takip ediyordu. Kaçak kölelere iletken adı verilen kişiler rehberlik ediyordu. Saklanma yerleri arasında özel evler, kiliseler ve okul binaları vardı. Bu yerlere ise istasyonlar, güvenli evler ve depolar adı verilmişti. Buraları işleten insanlara ise istasyon şefleri deniyordu. Yani yeraltı demiryolu kısaca böyle bir şeydi. Limanlara, serbest bölgelere ve uluslararası sınırlara yakın yerler geçmişte birçok özgürlüğe kaçış öyküsüne tanık olmuştu. Plan üzerinde karar kılındı ama uygulamada çeşitli zorluklar vardı. Öncelikle Henry Brown kendisini postalayacağı kaçış sandığını herhangi bir yerden hazır olarak temin edemiyordu. Adam köleydi sonuçta. Kendisi yapmak zorundaydı ve bunun için hiç zamanı olmuyordu. O da kendine gerekli zamanı yaratmak için eline sülfürik asit döktü ve size tasvir edemeyeceğim kadar kötü yarayı gören gözetmen ona bir süreliğine izin vermek zorunda kaldı. Henry özgürleşmek için en korkutucu eylemleri bile kararlılıkla uyguluyordu. Hızlıca kutuyu yapmaya başladı. Geçen kısa vaktin ardından Henry kutuyu tamamlamıştı. Nihayet 23 Mart 1849'da kendisini üzerinde küçük hava delikleri açılmış tahta bir sandığın içine yerleştirdi. Nakliye sandığı sadece 90 santim uzunluğunda, 60 santim genişliğinde ve 75 santim derinliğindeydi. Yani Henry uzunluğu 1 metre bile olmayan bu kutuya iki büklüm girmek zorundaydı. Smith'ler kutuya kuru mal etiketi yapıştırdılar ve Philadelphia'ya gönderdiler. Brown kutuyu hem bir mezar hem de bir ana rahmi, yani özgür bir adam halinde yeniden doğabileceği bir yer olarak görüyordu. Yanında getirdiği suyu içmek yerine serin kalmak için üzerine döküyor. Böylece annesinin rahminden çıkan bir bebek gibi bu sıvıyla kaplı kutudan bir şekilde çıkacağını hayal ediyordu. Kapağın çivilenmesi ise ölümü, bir nevi cesedin tabuta konulmasını simgelemekteydi. Yani bu yolun sonu Henry için ya ölüm ya da özgürlük olacaktı.
Genç adamın dar bir sandığın sıkışık sınırları içinde bükülen bedeni, baş aşağı yerleştirildiği korkunç pozisyonda saatlerce durmak zorunda kalmış ve katlandığı acılardan dolayı bu süre ona bir asır gibi gelmişti. Etrafını saran karanlık, boğucu bir pelerin gibi tenine baskı yapıyordu. Hava alması zorlaşmış ve tahtaların bayat kokusu ciğerlerini zorlamaya başlamıştı. Bu pozisyonda elini yüzüne sürmeye çalışsa da kendisinde bunu yapacak gücü dahi bulamıyordu. Üzerinden ölümün dünyevi acılarını sona erdirmek üzere olduğuna dair bir uyarı gibi görünen soğuk bir terin aktığını hissetti. Ancak kölelikten kurtulma duygusu her türlü zorluğa dayanma gücü veriyordu. Aslına bakarsanız Henry Brown basit bir köle olmayı bir kenara bırakın, sıradan bir insandan ziyade çok daha özel birisiydi. Şarkı söyleme yeteneğinin yanı sıra daha küçük yaşlardan itibaren geliştirdiği el çabukluğu ile sihirbazlık yapmak gibi marifetleri vardı. Elindeki bir çiviyi meşe palamuduna dönüştürmek gibi küçük sihirbazlık numaraları yaparken bir yandan da büyük nesneleri kaybedip nasıl yeniden ortaya çıkabileceği konusunda fikirler geliştirmeye çalışıyordu. Dolayısıyla bir kutunun içinde yok olmak ve sonra yeniden ortaya çıkmak Henry için belki de hep kafa yorduğu bu sihirbazlık oyununun ilk gerçek denemesiydi. Henry yolculuğun baş aşağı geçen kısmı sona erdiğinde Washington şehrine ulaşmıştı. Burada gemiden alınarak bir yük arabasına yerleştirildi ve 27 saatlik yolculuğun sonunda Philadelphia'ya varmıştı. Sabahın erken saatlerinde paket, Philadelphia'daki Pennsylvania kölelik karşıtı topluluğun ofisinde yine bu topluluğun lideri McKim'e ulaştı. Henry sandığı kırılarak açıldıktan sonra hapsolduğu yerden çıktı ve tüm kalbiyle bağlı olduğu yüce tanrısına şükrederek bir ilahi okumaya başladı. Ölümü ve tutsaklığı yenerek yeniden doğmayı başarmıştı. Kaçışı başarılı olduğuna göre geriye sadece başkasına köle olarak satılan çok sevdiği karısına ve çocuklarına ulaşmak kalmıştı. Yani biz öyle düşünsek de Henry'nin kafasında sanırım başka planlar vardı. İlk başta Boston'daki New England kölelik karşıtı uzlaşmaların yapıldığı toplantılar sırasında inanılması zor olan özgürlüğe kaçış hikayesini anlattı. İlham veren konuşması dinleyicileri çok etkilemişti. Durum böyle olunca da bu hikaye ona kaçışının ana materyali olan kutu yani Box lakabını kazandırdı. Artık Henry Box Brown olmuştu. Ayrıca dediğim gibi sıradan bir tip değildi. Güzel bir sesi vardı ve ilahiler, şarkılar söylüyordu. Kölelikten kurtulması, baskılanan tüm sanatsal yeteneklerinin serpilip gelişmesine de izin vermişti. Öyle ki sonraki hayatını kölelik karşıtı faaliyetlerinin yanı sıra sanatsal etkinliklerle geçirdi. Köleliğe karşı mücadeleye dikkat çekmek, bu mücadeleyi güçlendirmek için yapılan toplantılara düzenli olarak katılmaya ve ilahiler okumaya devam etti. Anılarından oluşan bir kitap yazıldı. 1849'un sonlarında Josiah Walcott gibi sanatçılarla çalıştı ve Henry Box Brown'un Köleliğin Aynası adını taşıyan panorama eseri 11 Nisan 1850'de Boston'da yayınlandı. Ayrıca bütün yaz boyunca New England'da sergilendi. Bir yıl sonra da Henry kendi otobiyografisini yazıp yayınladı. Yani günler geçtikçe bu adamın hem ünü hem üretkenliği gitgide artıyordu.
Bu sıralarda onun kaçmasına yardımcı olan adamlardan Samuel Smith başka bir köle grubunu kaçırmaya çalışırken yakalandı ve hapse gönderildi. Kaçmasına yardım eden diğer Smith yani James Anthony Smith ise hala bizim Henry ile birlikteydi. Fakat ikili bu şovlar, üretkenlikler, gösteriler derken sert bir tartışma yaşayarak ortaklıklarına son verme kararı aldılar. Çünkü unuttuğumuz bir şey vardı ki o da Henry tüm bu girişkenliklerinin yanında hala ne karısı ne de çocukları için bir eylemde bulunmuyordu. Bırakın eylemi, onlardan bahsetmiyor, köle olarak satıldıkları adamla iletişim bile kurmaya çalışmıyordu. Artık kölelik konusunda bir figür haline gelmişti. Hal böyle olunca da sanırım onları birazcık unutmuştu. James ile Henry'nin tartışma sebeplerinden birisi de zaten buydu. James artık kaçmasına yardım ettiği bu iyi niyetli dindar adam Henry'yi tanıyamaz olmuştu. Para gözlüğü, kendisini şöhrete adayışı, ailesini hiç anmıyor ve onları kurtarmaya çalışmıyor oluşu onların asıl ayrılık sebebiydi. Şöhret Henry'ye pek yaramamıştı. Geçen yıllar ile birlikte Henry şovlarını çeşitlendirip yenilerini ekleyerek sürdürmeye devam etti. O kutunun içinde başlayan yolculuk epey bir yol kat etmiş ve bu noktalara gelmişti. Henry 1897 yılında Toronto'da ölene dek yaklaşık 40 yıl boyunca gösterilerini yaptı ve ne karısını ne de çocuklarını asla aramadı. Karısının başkasına köle olarak satılışından itibaren başlayan yolculuğu ona yarasa da kaçış amacını unutmuş ve kendini özgürlüğün ve şöhretin kollarına bırakmıştı. İyi bir adam mıydı? Yaptığı doğru muydu? Onun yorumunu size bırakıyorum. Henry Box Brown'un hikayesi böyleydi işte. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.